Çok iyi insanlardır. Hayvanseverdir ve hayvanları iyileştiren biridir.
Ben biliyorum artık. Hemen aklıma geldi.
Dokunmayın.
Hayvan doktoru. Hayvan doktoru.
Hatta olunca hatta köpekler,
Ben biliyorum. Hayvan doktoru. Onlar hayvan doktoru.
kediler, hayvanlar hasta olunca
Hayvan veteriner hayvan doktoru olur onlardan. Köpek, kedi. Kedi, köpek, kedi, köpek, kedi, köpek olur.
kediler,
İşte orada. Onları iyileştirirler.
kediler, köpekler.
Hayvanları iyileştirirler. Eşekleri iyileştirirler. Ondan sonra çok sakarlardır. Hep hayvanı iyileştirirken kendilerine bir şeyler yaparlar. Hayvanları muayene eder. Hayvanlar hastaysa iyileştirir. Ya da vahşi ise iğne yapar.
Huysuz olma iğnesi yaparlar köpeklere.
İğne yaparlar kedilere, köpeklere ama acır. Tavşanlara bile yapabilirler.